Başlıyorum. Akbük'te bulunan en büyük sitelerden Yeşil Ege sitesinin kooperatif başkanıyım. Bizim kooperatifimiz sınırları içerisinde bulunan bu görmüş olduğunuz yapı Elçin Sandalcı döneminde başlanmış ancak daha sonra Büyükşehir Yasası ile mahallemiz, beldemiz mahalle olarak geçtiği için buranın inşaatı durdurulmuştur. Bizler şu anda bu inşaatın tekrar faaliyete geçirilmesini istiyoruz ve buraya güzel bir tesis kazandırılmasını, Akbük Mahallesi'nin bundan da faydalanmasını istiyoruz.
Peki başkanım, bilindiği gibi bu içerisinde bulunduğumuz 500 kişilik çok amaçlı spor kompleksi diyelim, kapalı spor salonu inşaatına başlanmıştı.
Evet.
Aydın Büyükşehir olmazdan önce bulunduğumuz yerde Akbük beldesi idi ve mevcut belediye başkanı Erçin Sandalcı döneminde başlamıştı bu tesis.
Evet. Evet, doğrudur. Evet.
Ama Akbük beldemizin Aydın'ın Büyükşehir Yasası ve Büyükşehir Belediyesi olmasının ardından mahalleye dönüşmesi sonucu bu tesisin inşaatı durdu.
Olması, evet. Evet. Doğrudur.
Ve bütün Akbük Mahallesi ve de burada bulunan büyük sitelerinde yaşayan vatandaşlarımız bu spor kompleksinden, çok amaçlı tesislerden faydalanacaklardı.
Evet.
Ama inşaatın durması nedeniyle buradaki vatandaşlar da merak ediyorlar, bu inşaat niye durdu, neden yapılmıyor, büyük bir spor kompleksi kazandırılacaktı, ne oldu? İlgililer bu konuda ne diyorlar diyerekten merak ediyorlar.
Evet.
Siz neler diyeceksiniz bu konuda, bu vatandaşın merakı konusunda?
Siz de zaten izah ettiniz, anlattınız. Doğrudur. Bu yasa çıktıktan sonra tamamıyla buranın atıl durumda şu anda. Ve o zaman çok büyük paralar döküldü belki buraya ama Şu anda da bunun yapılması, bu Akbük'te herhangi bir kışın herhangi bir faaliyet olmadığında buraların yapılması halinde spor salonu olarak kullanılabilir, diğer topluluk olaylarında kullanılabilir. Dolayısıyla buranın bir an evvel faaliyete geçmesini diliyoruz. Ve bunu da Büyükşehir Belediye Başkanımızdan özellikle talep ediyoruz.
Yani ilgililere sesleniyorsunuz.
Tabii, tabii.
Bu inşaatın bir an önce yapılmasını istiyorsunuz.
Evet, evet. Yazıktır, milli servettir bu. Bunun bir an evvel yapılıp bu hizmetin Akbüklere sunulmasını istiyoruz.